Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Mehmet Hakkı Suçin. Gazi Üniversitesi, Gazi Eğitim Fakültesi Arap Dili Eğitimi Anabilim Dalı Başkanıyım. Bu videoda size anabilim dalımızdan bahsedeceğim. Anabilim dalımızı çeşitli yönlerden tanıtacağım. Bir sunumum var. O sunum, sunum aracılığıyla sizlere sizlerle bilgileri paylaşmak istiyorum. Ee, neden bahsedeceğim? Öncelikle e, biz kimiz? Yani hakkımızda e, bilgiler vereceğim. Anabilim dalımız hakkında bilgiler vereceğim. Daha sonra güçlü yönlerimizden, bizi Gazi Arapça yapan nedir? Onlardan bahsedeceğim. E, fiziki koşullarımızdan, müfredattan, öğretim kadromuzdan, mezuniyet koşullarından, istihdam olanaklarından ve bazı istatistikler vereceğim. E, YÖK Atlas'tan aldığımız istatistikler bunlar. Ve ders dışı faaliyetlerimiz nelerdir e, ve bize nasıl ulaşabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim. E, bizim ana bilim dalımız Gazi Arapça Öğretmenliği bin dokuz yüz seksen dört yılında kuruldu Gazi Üniversitesi bünyesinde ve bu e, anabilim dalı ilk defa Türkiye'de ilk Arapça öğretmenlik programıydı. E, programımızın e, kuruluşunda katkı bu, katkıda bulunan pek çok hocamız var. E, Şakir hocamız, Azmi Yüksel hocamız ve daha e, web sayfamızda adlarını andığımız hocalarımız var. Bölümümüzün kuruluşunda önemli katkıları oldu. E, tabii bu bölümün e, kuruluş amacı e, Türkiye'de özellikle e, yani güncel konuşulan dili, yani hayatın dilini öğretmek ve e, Türkiye'deki çeşitli eğitim kurumlarının öğretmenlik ihtiyacını, Arapça öğretmenliği ihtiyacını, ihtiyacını karşılamaktı. E, programımızın süresi e, dört yıldır, lisans olarak dört yıl ama e, dört yıllık lisans programına başlamadan önce bir yıl zorunlu hazırlık, Arapça hazırlık eğitimini e, öngörüyoruz. E, yüksek e, okulumuzda, yani Yabancı Diller Yüksek Okulu e, Yüksek Okulu'nda onun bünyesinde dört dil var. İngilizce, Almanca, Fransızca ve Arapça. Bir yıllık hazır, hazırlık eğitimi. Fakat e, bizim anabilim dalımızı kazanan öğrenciler öncelikle Arapça muafiyet sınavına tabi olurlar. Eğer bu muafiyet sınavında başarılı olurlarsa o zaman doğrudan birinci yıldan lisansa başlarlar ve sadece dört yıl eğitim almış olurlar.
E, şunu da belirtmek e, gerekir ki bizim hazırlık e, birimimiz çok güçlü. Or- oradaki e, hocalarımız çok deneyimli, e, özellikle Arapçanın dil becerileri konusunda e, oldukça deneyimli ve oldukça e, bilgili insanlar ve sürekli kendilerini yenileyen insanlar. Dolayısıyla lisans programına kaydolan e, öğrencilerimiz e, belli düzeyde, yani iyi bir düzeyde diyelim, B ikiye yakın bir düzeyde e, veya B birin üst e, seviyesinde Arapça öğretimini öğrenmiş olarak e, bölümümüze geliyorlar. E, programa girme koşulu diğer yabancı dil, diller gibi e, işte Almanca, Fransızca, Arapça, Rusça veya İngilizce dillerinden biriyle sınava girilebiliyor ve e, bu sınavdan e, aldığınız puanla bizim anabilim dalımıza kayıt yapabilirsiniz. E, misyonumuz şudur: e, yabancı dil olarak Arapça öğretimini geliştirmek, Arap edebiyatı, sanatı ve kültürünü evrensel değerler temelinde öğretmek ve bu alanda seçkin eğitimciler, akademisyenler ve araştırmacılar yetiştirmektir. Dolayısıyla özellikle biz misyonumuzda yani yabancı dil olarak Arapça öğretimin üzerinde duruyoruz. Yani Arapçanın nasıl öğretildiğini aslında öğretiyoruz. Dolayısıyla biz bir öğretmen yetiştirme programıyız. Bunun bilinmesini özellikle istiyorum. Vizyonumuz eğitim ve öğretim faaliyetlerini yenilikler doğrultusunda geliştirmek ve bu yenilikçi anlayış ile ülkemizin yarınları için üstün nitelikli bireyler yetiştirmek ve Arapça öğretmeni yetiştirme programlarına öncülük etmektir. Yani kendimizi yeniliyoruz, öğretmen yetiştiriyoruz ve öğretmen yetiştirecek bölümlere de veya normal Arapça elemanı yetiştirecek bölümlere de akademisyen, araştırmacı yetiştiriyoruz. Güçlü yönlerimiz bir defa az önce söylediğim gibi çok tecrübeli bir öğretim elemanı kadromuz var. Kendi alanlarında gerçekten uzmanlar. Kimi yurt, yurt dışında e, kalmış, kimi yurt dışında çeşitli vesilelerle bulunmuş. E, kimi de zaten e, özellikle ana dili Arapça olan e, öğretim elemanlarımız da var. E, ders kitaplarımız güncel. E, piyasada e, görebileceğiniz en iyi ders kitaplarını seçmeye çalışıyoruz. Ayrıca öğretim üyelerinin de kendi ders notları var ve kendi tecrübelerinden yola çıkarak yıllardır e, verdikleri dersin birikimini notlara dönüştürerek öğrencilerimize e, ders verdikleri materyaller de söz konusudur.
E, bir defa öğretmen yetiştirme geleneğine ve tecrübesine çok uzun bir zamandır sahibiz. Ee, özellikle işte öğrencilerimize staj yaptırmak, onları öğretmenliğe hazırlamak, Arapça dil becerilerinin nasıl öğretildiğini e, öğretmek konusunda artık bir e, gelenek oluştu anabilim dalımızda. Dolayısıyla hocalarımız e, iyi bir tecrübeye sahiptir. Bu da bizi güçlü kılan yönlerden bir tanesi. E, öte yandan e, öğretim elemanlarımız ve yardımcı kadroları da e, Arap araştırma faaliyetlerinde bulunan başarı başarılı insanlardır. E, hatta e, A düzeyinde, A grubunda e, yayını olan Türkiye'de Arapça alanında e, yani e, sosyal bilimler alanında uluslararası düzeyde yayın yapmış e, öğretim elemanları e, bizim e, anabilim dalımızda e, görev yapmakta, yapmaktadırlar. Ayrıca sadece e, dil öğretimi değil, sadece Arapçanın yabancı dil olarak e, öğretimi değil, aynı zamanda tüm alan eğitimini verebilecek yeterli öğretim elemanına sahibiz. Yani edebiyat dersi verecek öğretim elemanımız da var. Osmanlıca da verecek, e, Farsça da ders verebilecek, drama eğitimi verebilecek e, hocalarımız var. E, dolayısıyla sadece e, birkaç tane değil, yeterli e, derecede, yeterli sayıda öğretim elemanımız e, vardır. Dolayısıyla bu da bizi güçlü kılmaktadır. Fiziki koşullarımız, e, resimde de göreceğiniz gibi e, yeşil bir kampüse sahip bir e, fak, e, fakülteyiz ve üniversiteyiz doğrusu. Kampüsümüz, kampüs açısından çok şanslıyız. E, ders aralarında, e, gerek ders aralarında gerekse e, boş zamanlarımızda gidip e, bir bankta oturup e, dinlenme şansımız var. Havuzun e, sularının şırıltılarını izleme e, şansımız var. E, bu konuda gerçekten şanslıyız. E, ayrıca üç dersliğimiz var. Sadece anabilim dalımıza tahsis edilmiş üç adet dersliğimiz var. Dersliklerde bilgisayar ve projeksiyon donanımı mevcut. Ayrıca e, Arapça roman ve öykü kitaplarını içeren küçük bir kütüphane e, oluşturduk. E, ben Deniz'in iki bin on dört yılında e, Arap e, romanı jürisinde yer almam nedeniyle pek çok e, roman değerlendirmesi için e, bana tarafıma yol, yollanmıştı. Ben de bunu e, kütüphaneye bağışladım. Dolayısıyla e, sınıfımızda e, roman ve öykü, yani kurgusal, anlatısal e, kitapların yer aldığı küçük bir kütüphane de var. Öğrencilerimiz bu kütüphaneden e, özgürce yararlanabiliyorlar. Ayrıca öğrenci yemekhanemiz var. Kütüphane ve kafeler e, kampüsün içindedir. E, zaten kampüsümüz e, şehir içinde, özellikle Gazi Mahallesi'ne çok e, yakın konumda. E, öğrencilerimiz Gazi Mahallesi'ne gidip orada da e, işte oradaki e, lokantalardan, kafelerden de hizmet alabilirler. E, müfredatımız, tabii ki biz bir e, eğitim fakültesiyiz. Eğitim fakültesi olmamız nedeniyle müfredatımız da e, eğitim fakülteleri için hazırlanan e, müfredatla eşdeğerdir. Burada e, derslerimiz üçe ayrılır. E, öğretmenlik, meslek bilgisi dersleri. Mesela eğitime giriş, eğitim psikolojisi, eğitim sosyolojisi, eğitim felsefesi, öğretim teknolojileri, eğitimde araştırma yöntemleri, Türk eğitim tarihi, eğitim ilke ve yöntemleri, Türk eğitim sistemi ve okul yönetimi, eğitimde ölçme ve değerlendirme, eğitimde ahlak ve etik, sınıf yönetimi, öğretmenlik uygulaması, okullarda rehberlik, özel eğitim ve kaynaştırma gibi mesleğe yönelik meslek bilgisini hem teorik hem de e, uygulamalı olarak geliştiren derslerimiz var. Öte yandan e, genel kültür derslerimiz var. İşte Atatürk ilkeleri bütün bölümlerde olduğu gibi yabancı dil, Türk dili, e, bilişim teknolojileri, e, ayrıca e, seçmeli derslerimiz de var. Yani genel kültür derslerinden öğrencilerimiz bir seçmeli havuzumuz var. O havuzdan e, ders seçebiliyorlar. Alan eğitimine gelince, alan eğitimi gerçekten eğitim fakültesine bağlı bir anabilim dalının e, takip etmesi gereken temel dersler e, bulunmaktadır. Mesela sözlü iletişim, yani e, konuşma becerileri, okuma becerileri, yazma becerileri, Arapçanın yapısı, e, Arapçanın yapısı derken yani dil bilgisi ve yapıyla ilgili morfoloji, sentaksla ilgili bütün hususlar. E, Arapça öğrenme, ayrıca Arapça öğretimiyle ilgili derslerimiz de var. Arapça öğrenme ve öğretme, öğretim yaklaşımları, e, Arapça öğretim programlarına ilişkin bir dersimiz var. Ayrıca e, seçmeli derslerimiz oldukça fazla. E, mesleki Arapça dersimiz var. O da yine mesleğe yönelik. Seçmeli derslerimizi de birazdan tanıtacağım. O e, özellikle alanla ilgili pek çok seçmeli derslerimiz var ve onları öğrencilerimiz için seçiyoruz. Ee, Görüldüğü gibi meslek bilgisine e, ait meslek bilgisi olarak kırk dört, e, yani doksan iki A K T S, yani yüzde otuz şöyle dersek tabloda göreceğiniz gibi e, meslek bilgisine e, ait yüzde otuz dört derslerimiz var. Genel kültür e, kategorisinde yüzde on sekiz dersimiz var. Alan eğitimiyle ilgili ise yüzde kırk sekiz, yani yüzde elliye yakın bir alan eğitimi veriyoruz. Tabii ki hazırlık eğitimi, çok yoğun bir hazırlık eğitimimiz olduğu için bu lisans döneminde dile biraz daha dile ağırlık vermekle birlikte daha fazla işte edebiyat, genel kültür, meslek bilgisi, alanla ilgili meslek bilgisi gibi konular üzerinde daha fazla durmak durumunda kalıyoruz. Şimdi seçmeli derslerden bahsetmiştik. Yine e, e, oldukça geniş bir seçmeli havuzumuz var. İşte Arap kültür tarihi, Arap öykücülüğü, Arap şiiri, e, Arap öykücülüğü ve Arap şiirini mutlaka seçtiriyoruz öğrencilerimize her yıl. Arapça ders kitabı incelemesi, Arapça öğretiminde drama, Arapça öğretiminde materyal tasarımı, Arapça öğretimde sınav hazırlama ve değerlendirme, çağdaş Arap dünyası, karşılaştırmalı ses ve biçim bilgisi, mesleki Arapça uygulamaları, Osmanlı Türkçesi, sınıf içi öğrenmelerin değerlendirilmesi, sözcük bilimi, leksikografi, temel Farsça ve temel İbranice. Tabii bunların hepsini seçmiyoruz. Bunların içinden örneğin şu anda seçtiğimiz dersleri sizinle paylaşacak olursam, Arap öykücülüğü, Arap şiiri, Arapça öğretimde materyal tasarımı, Arapça öğretiminde sınav hazırlama ve değerlendirme, çağdaş Arap dünyası, karşılaştırmalı ses ve biçim bilgisi, mesleki Arapça uygulamaları, Osmanlı Türkçesi, sözcük bilimi. Şu anda bunları öğrencilerimiz seçmiş bulunmaktadır. Öğretim kadromuzdan bahsettim. Öğretim kadromuz iki profesör var anabilim dalımızda ve dört doçent var. Gördüğünüz gibi e, ünvan olarak oldukça güçlü bir anabilim dalıyız. E, profesörlerimizden biri e, Profesör Doktor Musa Yıldız, e, üniversitemizin rektörlüğünü yürütmektedir. E, bu da bizim bölümümüzün kendi bünyesinde ne kadar güçlü bir kadro e, yetiştirdiği anlamına da gelmektedir. E, diğer hocalarımız da tabii kendi alanlarında özellikle çok e, güçlü e, hocalar. İşte İbrahim Özay, e, Emrullah İşler'le birlikte bir sözlüğü var, kapsamlı bir sözlüğü var. Erdinç Doğru'nun özellikle deyim incelemeleri konusunda, atasözü deyim konusunda e, bilinen çalışmaları var. İbrahim Ethem Polat'ın Arap Edebiyatı ile ilgili çalışmaları var. E, Celal Turgut Koç'un hakeza e, Arap Edebiyatı veya e, Arapça, e, Arap Belagatı, Arapça anlam bilimle ilgili çalışmalar var. E, Bendeniz'in de yine e, yabancı dil olarak Arapça öğretimi, Arap Edebiyatı ve çeviri bilimle ilgili e, çalışmalarım var. E, Musa hocamızın da, Sayın Rektörümüzün de tabii e, hakeza Arapça öğretimi, e, Arapçanın, Arapça edebiyat, modern Arap edebiyatı e, ve e, Osmanlı e, döneminde, Selçuklu döneminde Arapça eğitimiyle ilgili e, hazırlanan e, materyallerin yeniden e, kritize edilmesi konusunda e, çalışmaları var. E, tabii özellikle Ahmet Yesevi e, Üniversitesi'nin mütevelli heyet başkanı olması nedeniyle geçtiğimiz yıllarda Ahmet Yesevi ile ilgili de önemli çalışmaları bulunmaktadır. E, sadece bunlarla sınırlı değil kadromuz, e, tabii e, hepsinin resimlerini e, hız, hızlı hazırladığım için yapamadık. Fakat e, mesela hazırlık sınıf sınıfları öğretim elemanlarımız e, yine işte doçentliğini vermiş, doktorası olan öğretim elemanları var. E, çok büyük tecrübeli öğretim elemanlarımız var. Ana dili Arapça olan. Ayrıca şu anda, yani şu anda bizim kadromuz e, ya doktorasını yürütmektedir e, ya da doktorasını bitirmiş e, durumda olan öğretim elemanlarından oluşmaktadır hazırlık sınıflarımız. E, araştırma görevlilerimiz e, Ayşe İspir, Meryem Melike Gürgen, Güngenci, Süheyla Sarıaydın ve Emrullah Soğanlı. Emrullah Soğanlı'yı buraya yazmayı unutmuşuz. Emrullah Soğanlı da bizim bölüme emeği olan e, araştırma görevlilerimizden. E, gördüğünüz gibi öğretim görevlisi olarak e, hazırlık sınıflarında beş öğretim görevlisi var. Araştırma görevlisi doktor e, bir e, kadro var. Ayrıca araştırma görevlisi olarak da Emrullah e, Soğanlı ile birlikte dört e, araştırma görevlimiz bulunmaktadır.
Mezuniyet koşullarımız iki yüz kırk Avrupa Kredi A K T S dediğimiz iki yüz kırk A K T S'ye A K T S karşılığı derslerin tümünü başarıyla tamamlayan öğrencimizi mezun ediyoruz. Ayrıca eğer e, ikinin altındaysa e, o zaman e, mezun olamıyor öğrencimiz. Fakat bugüne kadar da zaten ikinin altında öğrencimizi e, bendeniz şahsen hiç görmedim. Öğren- öğrencilerimiz de oldukça başarılılar gerçekten. İstihdam olanaklarımız, e, oldukça geniş istihdam olanaklarımız var. Öğrencilerimiz tabii iyi yetiştiği için e, hem dil becerileri açısından hem e, genel kültür açısından, öğretmenlik becerileri açısından iyi yetiştiği için e, yani genellikle yani tabii biraz ihtiyat payı bırakayım ama sadece ihtiyat payı olduğu için bırakıyorum. Fakat bugüne kadar e, bizden mezun olup da e, işsiz e, birini henüz ben görmedim, bilmiyorum. E, biz tabii öncelikle Arapça öğretmeni yetiştirme programıyız demiştim. E, çeşitli düzeylerde, bütün kademelerde, ilkokuldan üniversiteye kadar, üniversite sonrasına kadar e, öğrencilerimiz Arapça öğretmeni olarak görev alabilirler. Ayrıca üniversitelerde akademisyen olma imkanları da vardır. Birçok üniversitede Arap dili ve edebiyatı, Arapça mütercim tercümanlık, Arapça öğretmenliği bölümleri açılmış durumda. Dolayısıyla bu üniversitelere öğrencilerimiz akademisyen olarak da girme imkanına sahipler. Ayrıca ülkemize yoğun göç nedeniyle büyük bir tercüman ihtiyacı bulunmaktadır. Özellikle toplum merkezlerinde, göç ve mültecilik kurumlarında öğrencilerimiz tercüman olarak da görev alabilirler. Tabii burada özellikle e, diyalektlerini geliştirmiş olan, Arapça diyalektleri, diyalekt e, becerilerini geliştirmiş olan öğrencilerimiz e, daha fazla bu e, tercüman olarak e, görev alabiliyorlar. Çünkü burada daha çok e, konuşmaya yönelik, daha e, halk diline yönelik bir e, meslek olduğu için. Ayrıca öğrencilerimiz Vakıflar Genel Müdürlüğü, Devlet Arşivleri Genel Müdürlüğü'nde arşiv uzmanı olarak da girme hakkına sahiplerdir, sahiptirler. Ee, ayrıca diğer devlet kurumlarında öğretmen, çevirmen ve uzman olarak da çalışabilirler.
Şimdi bazı istatistiklerden bahsediyorum. Özellikle iki bin on dokuz istatistikleri, yani YÖK Atlası'ndan e, aldığım istatistikler bunlar. E, mesela iki bin on dokuzda programa yerleşen öğrenci sayımız altmış iki. Birinci tercih olarak yerleşen öğrencimizin sayısı otuz iki. Yani bu yüzde elli birden daha fazla öğrencimiz e, ana bilim dalımızı birinci tercih olarak vermiş demektir. İlk üç tercih olarak yerleşen sayısımız, sayımız ise yüzde yetmişin üzerinde. İlk on tercih olarak yerleşen sayısı yüzde seksen dörde yakın neredeyse. Dolayısıyla e, yani bizim mezunlarımız ortalama, daha doğrusu bölümümüze gelen öğrenciler e, ortalama yani dördüncü sırada bölümümüze gelmiş oluyorlar. Bu da öğrencilerin isteyerek bölümümüzü seçtikleri anlamına gelmektedir. Toplam mezun sayılarımız ise iki bin on dörtten sonrasını YÖK Atlası kapsıyor. Dolayısıyla ben de bunları yaptım. Gördüğünüz gibi gittikçe mezunlarımız artmaktadır. Bu yılda kırk beş kişi, iki bin yirmi yılında kırk beş kişi mezun ettik. Sadece lisans eğitimi yok anabilim dalımız bünyesinde. E, tabii Eğitim Bilimleri Enstitüsü bünyesinde yürütülen lisansüstü programlarımız da var. Yani e, yüksek lisans ve doktora programlarını da e, yürütüyoruz. <clears throat> E, bu lisansüstü programlarının giriş koşulları, müfredatı ve diğer tüm detayları Gazi Eğitim Bilimleri Enstitüsü'nün web sayfasında bulabilirsiniz. Anabilim dalımız bünyesinde tamamlanan veya öğretim üyelerimiz tarafından yaptırılan doktora ve yüksek lisans tezleri listesine de anabilim dalımızın web sayfasından e, görülebilir. Ders dışı faaliyetlerimiz nelerdir? E, pandemi öncesinde e, bir e, topluluk kurduk. Daha önce bir topluluğumuz daha vardı. Bir e, sekiz on yıl önce kurulan Godat toplu, topluluğumuz vardı. Sonra bir topluluk daha kurduk. Doğu-Batı topluluğu, yani Doğu'yu ve Batı'yı birleştirecek, Doğu'nun ve Batı'nın değerlerini tartışacağımız, edebiyatını, kültürünü tartışacağımız bir e, platform olsun istedik.
E, bu platform e, çerçevesinde bazı faaliyetler geçen sene pandemi öncesinde gerçekleştirdik. E, şiir dinletisi yaptık. E, Lübnan'dan, Lübnan Arap Edebiyatı Profesörü, şair, çevirmen e, Şarbel Dağır e, geldi. Öğrencilerimiz e, için söyleşi yaptık kendisiyle ve e, şiir dinletisi e, gerçekleştirdik. Gerçekten çok güzel bir e, etkinlikti. Ayrıca e, Dünya Arapça Günü etkinlikleri çerçevesinde e, Dışişleri Bakanlığı'ndan Büyükelçi Vehbi Eskel Etensel e, öğrencilerimize diplomatik kariyer ve tercümanlıkla ilgili bir çok değerli bilgiler verdi. Ayrıca öğrencilerimiz, bütün kademedeki öğrencilerimiz birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar e, ortak şarkılarımız korosunu e, oluşturdular ve öğrencilerimiz e, hem Arapçada hem Arap dünyasında hem de e, Türkiye'de e, söylenen şarkıları söylediler, Arapça söylediler. Ayrıca Arapça skeçler, e, komik skeçler oynadılar ve bizi e, o gün e, çok güldürdüler e, gerçekten. E, ayrıca bizim <clears throat> geleneksel olarak mezuniyet yemeğimiz var. Öğrencilerimiz için her zaman, e, her yıl mezuniyet yemeği düzenliyoruz. E, bu yıl tabii pandemi nedeniyle maalesef düzenleyemedik. E, ayrıca öğrencilerimizle doğada pikniğe gidiyoruz. E, genellikle sınıflar halinde bunu düzenlemeye çalışıyoruz. Yani her sınıfı ayrı e, pikniğe götürme e, götürmeye çalışıyoruz. Çünkü çok fazla kalabalık olunca da öğrencilerle ilgilenmek e, zor oluyor. Özellikle Gölcük, e, Amasra, e, yani Ankara'ya yakın yerlerde pikniğe gidiyoruz. E, evet arkadaşlar, e, yani ana bilim dalımızla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Eğer daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız Anabilim Dalı web sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Web sayfasını ekranda görüyorsunuz. Adresimiz biz Gazi Eğitim Fakültesi C blok, C bloktayız. C bloktaki zemin kat ve birinci katta hocaların odaları var. Ayrıca ikinci katta da hocaların odaları var. Araştırma görevlilerimizin e, odaları, yani Melike Güngenci, Süheyla Sarıaydın, Emrullah Soğanlı'nın odalarına e, Z sıfır bir hemen yani e, C bloğun girişinde hemen ilk sağda ulaşılabilir. E, benim de hemen birinci katta e, yüz on üç numaralı oda. Tabii pandemi nedeniyle e, Okulla daha çok evden çalışmak zorunda kaldık. Ayrıca Yabancı Diller Bölümü sekreterimizin telefonunu görüyorsunuz. Öğretim elemanlarımızın e-maillerine e, şu verilen linkten ulaşabilirsiniz ve e, istediğiniz e, hocayla e, yazışabilirsiniz ve hocalarımız e, size mutlaka e, er geç döneceklerdir. E, benim anlatacağım bu kadar anabilim dalımızla ilgili. E, Gazi Arapça e, gerçekten e, markalaşan bir e, anabilim dalı ve sizi de e, bu markalaşan e, anabilim dalına e, davet ediyoruz. Öğrenci olarak, daha sonra belki öğretmen olarak, hoca olarak da tekrar bu bölüme e, dönme imkanınız olacaktır. E, hepinize başarılar diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum.